De ayrıca onun nezdinde teşekkür ediyoruz. Ee, değerli konuşmacılarımızdan sonra en son olarak Zafer Partisi İzmir İl Başkanımız, bize bu çatı altında toplanma feyzi ve inancını veren efsane başkanımız Sayın
Teşekkür ederim arkadaşlar. Şöyle bir silkinelim isterseniz. Kalk yiğidim. Kalk yiğidim. Yine dağ başını duman aldı. Aslan olmayan aslan payını aldı. Kalk yiğidim. Kalk yiğidim. Dağ başını duman aldı. Şimdi arkadaşlar, çok güzel konuşmacılarımız çok güzel bir şölen havasında bize kongreyi yaşatıyorlar. Çok teşekkür ediyorum kendilerine. İlçe başkanlarımıza, gençlik kolları başkanımıza, kadın kollarımıza ve daha önemlisi bir dönem önce birlikte seçim çalışması yaptığımız il başkanımız Sayın Erdal Durmaz Bey'e. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Kongremiz kutlu olsun. O kadar seviyeli geçiyor ki kongremiz. Serkan kardeşim çok güzel bir tarih turu yaptırdı bize. Cumhuriyetimizin kurtuluşunu, kuruluşunu çok güzel hatırlattı bize. Çok teşekkür ediyoruz. Aynı zamanda ekonomiyle ilgili konularımız, teşkilatımızla ilgili konularımız ve kadın sorunlarıyla, gençlik sorunlarıyla ilgili konularımız çok güzel ifadelendirildi bu güzel kongremizde. Değerli arkadaşlarım, Türkiye'miz bizim tek vatanımız. Bu bayrak, bu bayrak, bu vatan toprağında dalgalandığı müddetçe ki tarih boyu dalgalanacak ki işte biz bu bayrağın varlığını idame ettirebilmek, koruyabilmek ve yüceltebilmek adına bu vatan toprağında siyaset yapanlarız. Siyasetimizi, siyasetimizi Zafer Partisi çatısı altında seçmemizin yegane sebebi az önce Serkan kardeşimin çok güzel ifadelendirdiği şekliyle vatanımızın kan dökülerekten elde edilmiş olması ve topraklarımızın halen emperyal güçler tarafından bölünmek, parçalanmak, hatta işgal edilmek istendiği bir süreçte Biz bu vatan toprağında siyaset yapıyoruz ki bu millet bizden, bu millet bizden Cumhuriyet'in yeni bir yüzyıla girdiği bu süreçte bu görevi üstlenmemizi isteyecek. Adım adım oraya gidiyoruz. İktidar partisi var. yirmi iki senedir ana muhalefet partisi var. Fakat ülkenin geldiği nokta on iki bin beş yüz lira emekli maaşı alan emeklimiz, on yedi bin lira asgari ücret alan çalışanımız, bugün kredi kullanamayan sanayicimiz, iş adamımız, bugün okuluna giderken cebinde parasız okuluna giden öğrencimiz, sabah kalktığında tencereyi nasıl kaynatacağım diye düşünen ev hanımımız, bugün Türkiye'de geldiğimiz noktada çıkış noktası arıyor. yirmi iki senelik iktidarı ve buna ana muhalefet göreviyle muhalefet yaptığını sanan iki parti ülkeyi bu hale getirdi arkadaşlar. Şimdi hal böyleyken, hal böyleyken sanıyor musunuz vatandaş arayışta değil? Sanıyor musunuz ki en son seçimde kerhen de olsa gidip bizi dahi feda ederekten bir başka partiye oy vermiş olması gönül rızasından mı oldu? Biz o tarihte vatandaşımıza güven verseydik, biz o tarihte ikiden biri olmuş olduğunu, olduğumuzu ortaya koyabilmiş olsaydık, vatandaş bizi tercih etmez miydi? Mutlaka ederdi. Bu en son seçimin siyasi atmosferi ikiden biriydi arkadaşlar. Üçten birisi değildi. İkiden biriydi. Ya olacaktı ya olacaktı. Özellikle biz İzmir'de. İzmir ki demokrasinin, Cumhuriyet'in son kalesi olarak adlandırılan İzmir'imizde vatandaşımız AK Parti'ye kaçırılmasın diye İzmir bizim oylarımızı dahi feda ederekten kerhen, bakın arkadaşlar altını çiziyorum, kerhen belki de son defa Cumhuriyet Halk Partisi'ni tercih etti. Ama bu demek değil ki arkadaşlar bu böyle geldi böyle gidecek. Artık İzmir ve Türkiye bir kırılma yaşıyor. Adım adım iktidarın ve ana muhalefetin artık çöküşünü hep birlikte yaşayacak Türk milleti. Ama nasıl yaşayacak? Zafer Partisi dirilmesiyle yaşayacak arkadaşlar.
Biz böyle bir, böyle bir sorumluluk üzerimize almak zorundayız arkadaşlar. Bakın, kongrelerimiz şölen havasına geçmeye başladı diyorum. Bundan iki buçuk ay evvel ilk kongrelerimiz başladığındaki heyecanla sondan bugüne geldiğimiz kongrelerdeki heyecan bir mi arkadaşlar? Değil. Katılanlarımız biliyor. Günden güne tempoyu artırdık. Dünden, dünden güne, günden güne kaynaşmayı çoğalttık ve İzmir bundan böyle güçlü bir teşkilat yapısıyla, güçlü bir teşkilat yapısıyla yakın gelecekte yapılması muhtemel bir erken genel seçimde sandıktan iddialı çıkmanın hazırlıklarını yapıyor. Değerli arkadaşlarım, az önce arkadaşlarım çok güzel tarifledi. İktidarı ve ana muhalefeti çok güzel tariflediler. Şimdi hangi tarafından tutsak da hangi birisini anlatsak? Yani deveye sormuşlar. Neren eğri? O da demiş ki nerem doğru ki? Şimdi bunların doğru olan bir tarafını siz bana söyleyin, ben susayım. Değerli arkadaşlarım, İzmir'de yaşıyoruz. İzmir'imiz Türkiye'nin üçüncü büyük şehri. İzmir'imiz her zaman iftihar ettiğimiz Türkiye'nin batıya açılan penceresi. Demokrasinin beşiği ve Cumhuriyeti yaşatan en inançlı, en kudretli şehir. Ben Karşıyaka'da oturuyorum. Her gün Karşıyaka'ya geliyorum ki son dört gündür hak etmediğimiz, burnumuzun direğinin kırılacağı seviyede pis bir kokuyla tekrar iç içeyiz. Hangi çağdayız? Onu sorgulamak lazım. Bunun elli sene öncesinde de İzmir'de bu koku yoktu. kırk sene öncesinde de yoktu. Ama ne zaman ki Cumhuriyet Halk Partisi İzmir'de belediyeciliğe soyundu, belediyeleri yönetmeye başladı, Körfez kokmaya başladı ki bakın arkadaşlar, genel seçim, büyükşehir seçimlerinden evvel, yani e, yerel seçimlerden evvel Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer, biliyorsunuz aday olacak mı olmayacak mı kuşkusunu yaşarken beş senede yapamadığını şöyle birkaç haftada şovlarla acaba kapatabilir miyim niyetiyle denize girdi. Hatırlar mısınız bilmiyorum. Güzelbahçe açıklarında denize girdi. Beyefendi giydi mayosunu, denize girdi. Ve dedi ki, bakın dedi, biz körfezi temizledik. Hatta bu sudan içilebilecek hale geldi.
Hatta dedi alın analiz yaptırın. Biz analiz yaptırdık. Kolibasili sıfır dedi. Kolibasili sıfır dedi. Biz o günlerde Zafer Partisi olarak her zaman olduğu gibi muhalefetimizi yaparken biz Büyükşehir Belediye Başkanı'nın şov yaptığını ve hiçbir şekilde bu iddiasının altını dolduramayacağını iddia ettik ki o günden bugüne kaç ay geçti arkadaşlar? Dört ay geçti. Dört ay geçti. İki gündür, üç gündür o rezil kokunun plankton patlamasından olduğunu bugün bakanlık yetkilileri de açıkladı. Plankton patlaması ne demek arkadaşlar? Deniz suyunun oksijeninin bitmesi. Oksijen bitince ne oluyor? İçinde yaşayan canlılar ölüyor. Canlılar ölünce ne oluyor? O ölü balıkların kokusu şehre yayılıyor. Peki plankton patlaması neden oluyor? İki sebebi var. Bir sıcaklık, iki kirlilik. Bugün bakanlığın açıkladığı resmi raporda şu deniliyor. Sıcaklık değil, kirlilik. Yapılan bütün analizlerde kirlilik. Şimdi sorarım arkadaşlar. Dört ayda mı kirlendi bu körfez? Büyükşehir adayı olan, pardon o tarihte Büyükşehir Belediye Başkanı olan Tunç Soyer mayolarını giyip denize girip kolibasili sıfır demişti ki o günden bugüne dört ay geçti ve plankton patlamasını yaşıyor. Aynı girdiği deniz ve İzmir'in geldiği noktada batıya açılan diye iftihar ettiğimiz İzmir'de balık kokusundan geçilemiyor. Körfez rezil bir şekilde kirli ve işte İzmir'i yirmi iki senedir yöneten C H P belediyeciliğinin karnesi. Şimdi arkadaşlar hangi bir İzmirli'ye sorsanız belediyenin bu hizmetini veya başka hizmetlerini desteklediğini zaten duyamazsınız. Biliyorsunuz ben Büyükşehir adayıydım ve her gün, her gün, her çıktığımız, her konuştuğumuz yerde bunların altını çizerek vurguluyorduk. Diyorduk ki altyapı sorunu büyük. Diyorduk ki körfez kokuyor. Diyorduk ki yollarımız bataklık halde.
Şehrin en kupon semtleri üçüncü dünya ülkelerinin manzaralarını temsil ediyor. Şimdi işte böyle bir İzmir, böyle bir İzmir şehrimize demokrasisini ve cumhuriyetini korumak adına AK Parti'yi sokmamak için Cumhuriyet Halk Partisi'ne teslim olmak zorunda kalmıştı. Şimdi biz yeni bir seçenek olmak zorundayız arkadaşlar. Bizim vebalimiz o kadar büyük ki, sırtımızdaki yük o kadar çok ki biz bu yükü kaldırmak zorundayız. İzmirli'nin sesi olmak zorundayız. İzmirli'ye bu faciayı, bu acıyı yaşatmamak zorundayız. Onun için arkadaşlar yerelde de genelde de iktidar olmak zorundayız. Sadece inanmak lazım arkadaşlar. Sadece inanmak lazım. İnanıyor muyuz? İnanıyoruz. Bu ipi göğüsleyebilir miyiz? Göğüsleriz. Bu iktidara, bu iktidara, bu iktidara en kuvvetli muhalefeti yapabilir miyiz? Yaparız. Yapmak zorundayız arkadaşlar. Yarattıkları korku imparatorluğunu yıkmak zorundayız. Bu millete o cesareti vermek zorundayız. Geri adım atmayacağız. İnandığımız doğrulardan geri adım atmayacağız. Gerçekleri haykıracağız, milletimizin temsilcisi olacağız. Türkiye'de ekonomi kötü, Türkiye'de adalet bitmiş, insan hakları yok, işsizlik patlamış. Dış politikamız iflasın eşiğinde.
Eğitim sıfır.
Eğitim sıfır. Bakın arkadaşlar, bir yıl içinde maliyenin raporları bunlar. Merkez Bankası'nın raporları bunlar. Bir yıl içinde Türkiye'nin ödeyeceği dış borç iki yüz otuz dört milyar dolar. Bu para yok. Bu parayı bulmak için teslimiyet anlaşmaları yapıyorlar. Sanıyor musunuz bu mülteciler elini kolunu sallayarak Türkiye'ye girerken görmezden gelen bu yönetim gerçekten görmüyor mu? Yoksa o teslimiyet anlaşmalarından dolayı görmezden gelmek zorunda mı kalıyor? Bunları biz görelim arkadaşlar. Halkın gözüne sokalım bu gerçeği. Bu mülteci politikasının Türkiye'yi bölmek için planlandığını, emperyal bir proje olduğunu Türk milletine biz anlatacağız arkadaşlar, anlatalım. Bunu yapmak zorundayız. İşte sizin başka politikanız yok mu? Arkadaşlar bu politikayı aşamazsak, yani sığınmacı konusunu aşamazsak ekonomiyi düzlüğe çıkartamayız ki.
Ekonomiyi yönetecek o kadar inançlı, o kadar yetişmiş kadrolar var ki. E sen her sene on bir milyar dolar bu sığınmacılara harcarsan, yedi sekiz milyar dolar halife olacağım hayaliyle Müslüman ülkelere yok cami yaptıracağım, yok medrese yaptıracağım, yok efendim çeşme yaptıracağım diye paraları harcarsan, buradan Amerika'ya giderken dört uçak ahbaplarını bir uçakta makam arabanı getireceğim diye harcarsan, diğer tarafta onlarca saray, bin kişilerin üzerinde koruma ordusu ve yandaşlara aktarılan paralar. Bizim nasıl iki yakamız bir araya gelebilir devlet olarak arkadaşlar? Onun için arkadaşlar ne söylesek boş. Yapılacak tek iş var. İktidar olmak. Güçlü şekilde parlamentoya girmek. Bunun anahtarı bu kongrelerden geçiyor. Bunu bilin arkadaşlar. Biz bu kongrelerde bu kanı tazelemezsek, bu heyecanı doruğa çıkartmazsak, sahada olmazsak, dünyanın en güzel fikirlerinin sahibi olsak nafile. Emeklerimizi boşa bırakmayacağız arkadaşlar. Biz emek veriyoruz. Bakın güzel bir İzmir gününde, yaz gününde hepimiz oturduk. Burada kongremizi idrak ediyoruz. Ne için arkadaşlar? Kuvayi Milliye ruhuyla bu vatan savunması yapmak için. Bu devleti bu millete tekrar kazandırmak için. Dediğim gibi arkadaşlar, inanacağız ve başaracağız. İnanacağız ve başaracağız. Bunun başka hiçbir alternatifi yok. İnanacak ve başaracak kadrolar işte burada arkadaşlar. Çok seviyeli kongre yapıyoruz derken ben bunu bu maksatla söylüyorum. Bu ülkeyi yönetecek yetişkin kadrolar, inançlı kadrolar bizde arkadaşlar. Bizde. İdealist kadrolar bizde. Dejenere olmayan kadrolar bizde. İşte belediye kapılarında Cumhuriyet Halk Partili ama AK Partili belediyeler kapısında iş takipçileri türüyor. Hepsi köşe başlarını tutmuş, bu milletin kanını nasıl emeriz diye hesap yapıyorlar. Ülkeyi yöneten ayrı hesabın peşinde. yirmi iki senedir bu kadar israf, bu kadar hırsızlık bu noktaya taşıdı bizi. Onun için Ey Türk, titre ve kendine gel demek zorundayız bu millete. Titreyeceğiz, evvela biz kendimize geleceğiz. Ondan sonra bu milleti uyandıracağız arkadaşlar. Bunun başka bir izahı yok. Bu kongreleri fırsat bileceğiz, teşkilatlanacağız. İnsan kaynağını da bir taraftan yakalayıp tabana yansıyan teşkilatımızı kuracağız. Ne pahasına olursa olsun kuracağız. Şimdiden yarın yapılacak olan seçimlerde sandıkların nasıl hakimiyet kurulup da seçim kazanılacağının çalışmasını tamamlayacağız arkadaşlar. Yeni seçilecek olan yönetim bu sorumluluğu hissedip de göreve talip oldular ve bugün kongreyle birlikte seçilecek olan arkadaşlar yarından tezi yok. Zafer Partisi'nin iktidarı için Karabağlar ilçemizde üzerlerine düşeni inşallah yapacaklar. Bütün temennimiz bu. Burada inanmış çok kaliteli kadromuz var. üç senelik partiyiz. yirmi altı Ağustos'ta partimizin üçüncü yıl dönümü. yirmi altı Ağustos'u bir milat kabul edelim arkadaşlar. Biz bugünden sonra Zafer Partisi'nin Karabağlar ilçesi, otuz ilçesi ve İzmir İl Teşkilatı olarak zaferin iktidarı için emin adımlarla tek yumruk olarak hedefe kilitlenelim arkadaşlar. Sizlerden bunu rica ediyorum. Ayın yirmi birinde, bu arada hemen bir dipnot vermekte fayda görüyorum. yirmi birinde Zafer Partisi kadrolarına katılacak bin civarında yeni üye var arkadaşlar. Değişik partilerden. AK Partisi'nden de var, Cumhuriyet Halk Partisi'nden, Milliyetçi Hareket Partisi'nden, İyi Parti'den, daha buna benzer irili ufaklı partilerden veya siyasete hiç girmemiş kişilerden bine yakın katılım olacak. Salonda yapılacak. Genel başkanımız gelecek ve bu bizim İzmir'de anlatmaya çalıştığım iktidarımızın ilk adımları olacak. Hepinizi kutluyorum. Kongremiz hayırlı uğurlu olsun. Zaferin iktidarı çok yakında olsun. Hepinize saygılar.